Emekliye yasak, yasal hakkı olan enflasyon farkı kadar zam yapılacak. İlave zam gündemde olmadığını anlıyoruz. Bunun yerine emekliye sosyal hakların olduğu bir paket hazırlanacak. İşte elektrik indirimi, su indirimi gibi olabilir mi belki, doğalgaz indirimi, seyahat indirimi, ulaşım indirimi, işte uçaklarda, trenlerde indirim, sinema, tiyatro biletlerinde indirim gibi bir takım olanakların olduğu, kültür turlarının yapılacağı, işte şehirlere daha uygun fiyatlı ulaşım sağlanacağı bir paket olduğunu anlıyoruz bunun. Fakat emekli de diyor ki benim maaş zammımı doğru dürüst verin. Yani maaş, en düşük maaş on bin lira, ortalama emekli maaşı zaten on üç on dört bin lira. Bizim maaşımızı normal bir yere getirin, normal bir seviyeye getirin. Bizi kurtarın bu açlık sefalet sınırının altında. Biz nereye harcayacağımıza kendiniz karar verelim diyorlar. E, kira geliri takibi çok yakından yapılıyor. K D V takibi çok yakından yapılıyor. E zaten vatandaş Ö T V ve K D V'ye beş yüz milyar lira ilk üç ayda ödemiş. E, akaryakıt alıyor. E, yarısını vergi olarak zaten devlete ödüyor. Dünyanın en yüksek akaryakıtını kullanıyor. Dolayısıyla e, zaten vergisini veriyor. Bir de bu yeni incelemelerle vergi biraz daha artacak. Fiyatlar biraz daha yükselecek. O da anlaşılıyor. E, yine de nükleer şeye zam geliyor. E, tasarrufu kim yapıyor bu ortamda diye sormak lazım. Biz de soracağız. E, yani işte saatler biliyorsunuz, seyahatler, e, ıstakozlar, sofralar, çantalar e, gırla kıyamet gidiyor. E, oradan nasıl geri dönecek olacak? Bu topluma nasıl mesajlar normal verilmeye başlanacak? Nasıl empati kurulacak? Önemli bir soru tabii. Şimdi emekliler Temmuz zammını bekliyor dedik. E, bu tartışılıyor. Acaba ilave oransal bir zam yapılır mı diye. E, S S K ve Bağkur emeklileri için söylüyorum ben. E, Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın bu konuda açıklamaları var. Biraz önce bahsettiğim gündelik hayata dokunan bir takım iyileştirmeler yapılacak, on beş gün içinde açıklanacak diyor. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın dediği gibi. E, fakat e, ne kadar zam olabilir? Herkes onu merak ediyor tabii. Önce cebine girecek paraya bakar insanlar. Ben cebe para girmiyor şu anda. E, Ocak, Şubat, Mart'ta biliyorsunuz enflasyon oranı yüzde on beşin biraz üzerinde de yüzde on beş civarında bir oran var. O cepte enflasyon yüzde on beş, üç ayda enflasyon farkı cepte. Şimdi e, acaba önümüzdeki aylarda enflasyon ne olur? Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklenti anketi var. Oradan çıkan sonuca göre mesela Nisan'da yüzde üç virgül yirmi beşlik bir beklenti var. Mayıs'ta yüzde üç, Haziran'da yüzde iki virgül elli dört. Bu da altı aylık enflasyonu yüzde yirmi beş ve üzerine getiriyor. Yani yüzde yirmi beşlik bir artış kesin olacak. Enflasyon farkını alacak emekliler. Ben düşünüyorum ki on dört on beşe doğru, on dört on beş bin liraya doğru en düşük maaş yuvarlanarak anca olacak. Böyle bir e, beklentim var en azından. Ama şu anda yüzde yirmi beş zammını cepte, öyle düşünün. Yani yüzde yirmi beşe ulaşması enflasyonun bekleniyor. Şu anda yüzde on beş cepte ve altı ay sonra enflasyonun yüzde yirmi beş olması bekleniyor. Bu da e, maaşlara bu kadar oran zam yapılacağını kesinleştiriyor zaten.
Enflasyonda psikolojik sınır yüzde kırkın altı ve biz buna e, yani e, Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki Amerika'da sıkı tedbirlerle yıl sonu enflasyonunu yüzde kırkın altına indirirsek psikolojik etkisi de olacak. yüzde otuz dokuz olsa bile bu bizim için önemli diyor. E, fakat nasıl düşecek bu enflasyon? Mesela et. Biz bu sorunu çözemiyoruz. Gerçekten çözemiyoruz. Bari e, hindi yetiştirelim falan yani. O da pahalı da, o da daha da pahalanmadan bari oraya üretimi arttıralım. Yok yani kırmızı ette çözüm yok. Kıyma et süt kurumunda iki yüz yetmiş dokuz liraya çıktı. Kasapta altı yüz ve üzerinde. E, alt, yani artık fiyatları da takip edemiyorsunuz. Kiraya, elektriğe, suya, suya kaç kişinin çalıştığına göre de değişiyor. Kuşbaşı et süt kurumunda üç yüz on dokuz, kasapta yedi yüz liranın üzerinde bin liraya doğru gidiyor. İki parça şey alıyorsunuz, bin lira verip çıkıyorsunuz. bin liranın değeri de yüz lira. Öyle bir durum oldu. Çözemiyoruz biz bunu. Ya yine zam geliyor. Her hafta zam geliyor bu ete. Emekliye yasak, yasal hakkı olan enflasyon farkı kadar zam yapılacak. İlave zam gündemde olmadığını anlıyoruz. E, bunun yerine emekliye sosyal hakların e, olduğu bir paket hazırlanacak. İşte elektrik indirimi, su indirimi gibi olabilir mi belki, doğalgaz indirimi, seyahat indirimi, ulaşım indirimi, işte uçaklarda, trenlerde indirim, e, sinema, tiyatro biletlerinde indirim gibi bir takım olanakların olduğu, kültür turlarının yapılacağı, işte e, şehirlere daha uygun fiyatlı ulaşım sağlanacağı bir paket olduğunu anlıyoruz bunu. Fakat emekli de diyor ki benim maaş zammımı doğru dürüst verin. Yani maaş, en düşük maaş on bin lira, ortalama emekli maaşı zaten on üç on dört bin lira. Bizim maaşımızı normal bir yere getirin, normal bir seviyeye getirin. Bizi kurtarın bu açlık sefalet sınırının altında. Biz nereye harcayacağımıza kendiniz karar verelim diyorlar. E, kira geliri takibi çok yakından yapılıyor. K D V takibi çok yakından yapılıyor. E zaten vatandaş Ö T V ve K D V'ye beş yüz milyar lira ilk üç ayda ödemiş. E, akaryakıt alıyor. E, yarısını vergi olarak zaten devlete ödüyor. Dünyanın en yüksek akaryakıtını kullanıyor. Dolayısıyla e, zaten vergisini veriyor. Bir de bu yeni incelemelerle vergi biraz daha artacak. Fiyatlar biraz daha yükselecek. O da anlaşılıyor. E, yine de nükleer şeye zam geliyor. E, tasarrufu kim yapıyor bu ortamda diye sormak lazım. Biz de soracağız. E, yani işte saatler biliyorsunuz, seyahatler, e, ıstakozlar, sofralar, çantalar e, gırla kıyamet gidiyor. E, oradan nasıl geri döneceği olacak? Bu topluma nasıl mesajlar normal verilmeye başlanacak? Nasıl empati kurulacak? Önemli bir soru tabii. Şimdi emekliler Temmuz zammını bekliyor dedik. E, bu tartışılıyor. Acaba ilave oransal bir zam yapılır mı diye. E, S S K ve Bağkur emeklileri için söylüyorum ben. E, Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın bu konuda açıklamaları var. Biraz önce bahsettiğim gündelik hayata dokunan bir takım iyileştirmeler yapılacak, on beş gün içinde açıklanacak diyor. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın dediği gibi.
E, fakat e, ne kadar zam olabilir? Herkes onu merak ediyor tabii. Önce cebine girecek paraya bakar insanlar. Ben cebe para girmiyor şu anda. E, Ocak, Şubat, Mart'ta biliyorsunuz enflasyon oranı yüzde on beşin biraz üzerinde, yüzde on beş civarında bir oran var. O cepte. Enflasyon yüzde on beş, üç ayda enflasyon farkı cepte. Şimdi e, acaba önümüzdeki aylarda enflasyon ne olur? Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklenti anketi var. Oradan çıkan sonuca göre mesela Nisan'da yüzde üç virgül yirmi beşlik bir beklenti var. Mayıs'ta yüzde üç, Haziran'da yüzde iki virgül elli dört. Bu da altı aylık enflasyonu yüzde yirmi beş ve üzerine getiriyor. Yani yüzde yirmi beşlik bir artış kesin olacak. Enflasyon farkını alacak emekliler. Ben düşünüyorum ki on dört on beşe doğru, on dört on beş bin liraya doğru en düşük maaş yuvarlanarak anca olacak. Böyle bir e, beklentim var en azından. Ama şu anda yüzde yirmi beş zammınız cepte, öyle düşünün. Yani yüzde yirmi beşe ulaşması enflasyonun bekleniyor. Şu anda yüzde on beş cepte ve altı ay sonra enflasyonun yüzde yirmi beş olması bekleniyor. Bu da e, maaşlara bu kadar oran zam yapılacağını kesinleştiriyor zaten. Enflasyonda psikolojik sınır yüzde kırkın altı ve biz buna e, yani e, Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki Amerika'da sıkı tedbirlerle yıl sonu enflasyonunu yüzde kırkın altına indirirsek psikolojik etkisi de olacak. yüzde otuz dokuz olsa bile bu bizim için önemli diyor. E, fakat nasıl düşecek bu enflasyon? Mesela et. Biz bu sorunu çözemiyoruz. Gerçekten çözemiyoruz. Bari e, hindi yetiştirelim falan yani. O da pahalı da, o da daha da pahalanmadan bari oraya üretimi arttıralım. Yok yani kırmızı ette çözüm yok. Kıyma et süt kurumunda iki yüz yetmiş dokuz liraya çıktı. Kasapta altı yüz ve üzerinde. E, alt, yani artık fiyatları da takip edemiyorsunuz. Kiraya, elektriğe, suya, suya kaç kişinin çalıştığına göre de değişiyor. Kuşbaşı e, et süt kurumunda üç yüz on dokuz, kasapta yedi yüz liranın üzerinde bin liraya doğru gidiyor. İki parça şey alıyorsunuz, bin lira verip çıkıyorsunuz. bin liranın değeri de yüz lira. Öyle bir durum oldu. Çözemiyoruz biz bunu. Ve yine zam geliyor. Her hafta zam geliyor bu ete.